Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bu videoda sizlerle beraber uygun fiyatlı concealer'ları yani kapatıcıları deneyeceğiz. Oldukça uygun fiyatlı 4 tane kapatıcı seçtim. Bunun için aslında 5 tane kapatıcı seçmiştim. Ama birini bulamadım. Yani hiçbir şekilde stokları yenilenmiyor. O yüzden mecburen 4 kapatıcı ile idare edeceğiz bu videomuzda. Sizin için hepsinin yapılarını tek tek inceleyeceğim. Aslında ben bu ürünleri kullandım. Kullanmadığım içinde sadece denemediğim tek bir ürün var. Diğerlerini size daha iyi yorumlar yapabilmek için bir gün iki gün falan kullandım. Çok fazla olmuyor bunları da alalı. Bir hafta falan oldu sanırım bunları toparlayalı. İşte iki gün birini iki gün birini şeklinde kullandım. Ve şu an o kullandığım süreçle alakalı yorumlarımı yapacağım size. Ve birisi de ilk izlenim olacak ve o ilk izlenim olan şey de bu lykd'ın kapatıcısı aslında ilk izlenim olacak. Diğerlerine dediğim gibi, yok LA'yi de kullanmadım pardon. LA Colors'ı da kullanmadım. lykd'ı da kullanmadım. İkisi de aslında ilk izlenim olacak ama paketlerini açtım bu arada ikisinin de. Wet n Wild zaten yıllardır kullandığım bir kapatıcı benim. Wet n Wild'in kapatıcısı, Photo Focus kapatıcısı. Bayağıdır kullanıyorum. Yani 5 yıldır falan kullanıyor olabilirim. 4-5 yıldır kullanıyorum. Bu Beaulis Close It'i de bunu da 3-4 gün önce falan aldım aslında. 2 gün kullandım ve onunla alakalı yorumlarımı yapacağım. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanalıma hala daha abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok ama çok mutlu olurum. Beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Orada da böyle çektiğim Reels'ları falan paylaşıyorum. Ve oradaki paylaşımlarım daha sık oluyor YouTube'a nazaran. O yüzden beni Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Bahsettiğim 4 kapatıcı bunlar arkadaşlar. LA Colors, lykd, Wet n Wild ve Beaulis Close It. Bahsettiğim 4 tane uygun fiyatlı kapatıcı bunlar. Uygun fiyatlı diyorum çünkü hepsi 50 TL'nin altında oluyor. O yüzden bunların hepsi uygun fiyatlı olarak geçiyor. Size bahsettiğim kapatıcı bulamadığım stoklar dediğim kapatıcı ise Lovely'nin kamuflaj kapatıcısı. Gerçekten onu çok aradım ama hiçbir yerde bulamadım. İstanbul'a gitmiştim ve İstanbul'daki mağazalara falan da baktım. Oralarda da kesinlikle bulamadım. O yüzden <laughs> yapacak bir şey yok. Mecburen yani bu videoyu da çekmem gerekiyor artık çünkü çok fazla beklettim. O yüzden dediğim gibi bunları beraber deneyeceğiz. Şu an yüzümde bu arada şey yok. Herhangi bir fondöten falan da sürmedim. Kapatıcıların etkisini net bir şekilde görelim diye. Yüzümün belli noktalarını da uygulamayı planlıyorum. Bu arada sadece göz altıma da değil. Çünkü hani kapatıcı dediğimiz şey aslında kusurları kapatmak adına yapılmış, üretilmiş bir şey. Sadece gözaltı için değil. O yüzden de dedim bu kapatıcı kullanmam gereken bazı noktalarım var. Oralara da bu kapatıcıyı uygulayalım ve nasıl bir sonuç verdiğini hep beraber görelim istiyorum. Öncelikli olarak lykd ve Beaulis'ten başlamak istiyorum. Size şöyle paketlemelerini göstermek istiyorum. lykd'ın paketlemesi bu şekilde.
Daha böyle Wet n Wild'a benzeyen bir paketlemesi var. Ya da Maybelline'in kapatıcısına benzeyen paketlemesi var. Bunun ise yuvarlak, silindir şeklinde bir paketlemesi mevcut Beaulis Close It'in. Paketleme olarak her ne kadar LYKD daha büyük gözükse de ürün içeriği olarak Beaulis'in içeriği daha fazla. Çünkü bu 9.5 milimken bu 5 milim. Yani Close It'in kapatıcısı LYKD'ın kapatıcısına göre daha fazla arkadaşlar. Şimdi hazırsanız bir kolumda deneyelim. Bu kolumda test edelim istiyorum. Bir renklerine bakalım. Daha sonrasında göz altımızda deneriz. Aplikatörleri bu şekilde. LYKD'ın aplikatörü daha uzun. Beaulis'in ise daha kısa bir aplikatörü var. Bu LYKD. Bu ise Beaulis. Beaulis'in yapısı daha pembe alt tonlu geldi bana açıkçası. LYKD'ın yapısı ise daha sarı alt tonlu geldi. Bakın bu Beaulis, bu LYKD. Sanki Beaulis daha pembe alt tonlu. LYKD ise daha sarı alt tonlu. Ama tabii ki böyle arada aşırı bariz bir fark yok. Yani pembe alt tonlarda, sarı alt tonlarda ikisini de kullanabilir bence. Bir de kolumuzda bir dağıtmayı deneyelim. Bir yapısına bakalım istiyorum. Şöyle bir dokunduğumdaki bir hissiyatını bir bakalım istiyorum. Bakın kesinlikle dağıttığın zaman da daha da iyi fark edebiliyorsunuz. Birisinin pembe, birisinin daha sarı alt tonlu olduğunu. Ama LYKD'ın yapısı böyle daha pudralı gibi geldi bana. Şöyle dokunduğum anda verdiği hissiyat daha pudralı gibi hissettim ben. Çünkü bunu mesela hissedebiliyorum yapısını. Bu ise böyle daha pudralı, daha bütünleşti gibi hissettim. Şimdi bir de bu ikisini bir göz altımızda deneyelim. Sağ gözüme Beaulis'i, sol gözüme ise LYKD sürüyorum şimdi hazırsanız. Beaulis'ten başlayalım. Bu Beaulis. Buraya da sürelim bir tık. Şimdi de LYKD. Yüzük parmağımla dağıtacağım ikisini de bu arada. Herhangi bir sünger falan kullanmayacağım bu ürünleri dağıtırken. Tam net bir şekilde anlamak için. Bu arada ben şu an herhangi bir kapatıcı sürmediğim için çok bana açıkmış gibi duruyor olabilir bunlar. Ama aslında üzerine bir fondöten sürdüğüm zaman bu şekilde olmuyor. Ben göz kapağıma da geçiyorum. Concealer'ı göz kapağıma da uygulamayı seviyorum. Oradaki kırmızılığı kapatmak adına. Bunun herhangi bir zararı olduğunu falan da düşünmüyorum. Sonuçta her şey temizlemeyle alakalı. Beaulis'i dağıttık. Bence bu arada Beaulis'in kapatıcılığı oldukça iyi. Çünkü bakarsanız bakın buna daha henüz sürmedim. Nasıl kapattığını net bir şekilde görebilirsiniz. Ben kapatıcılık konusunda kesinlikle Beaulis'i beğendim. Çünkü günlük bir kapatıcılık için bence yeterli bir seviyede. Benim göz altlarım evet çok fazla siyah ve çok fazla morluk barındırmıyor. Ama dediğim gibi günlük kapatıcı için oldukça yeterli. Yani günlük kapatıcıları çok fazla yoğun olmasını ben sevmiyorum. Çok fazla böyle cakey görüntüyü sevmiyorum. Beaulis öyle bir görüntü vermedi bence. Ben bu konuda Beaulis'i sevdim. Şimdi de LYKD'ı dağıtalım ve ikisi hakkındaki yorumlarımı, karşılaştırmalarımı net bir şekilde yapayım ben size. Bakın sürdüğüm anda anlaşılıyor. Bu daha böyle beyaz bir görünüme sahip. İşte bu da alt tonundan kaynaklı. Sanırım LYKD'dan biraz daha fazla sürmem gerekecek. Çünkü Beaulis gibi olmadı. Yani bir anda emdi mi dağıldı mı anlayamadım ama Bu da LYKD. Şimdi eğer soracak olsanız deyip duruyorum sürekli. LYKD'la Beaulis arasında kapatıcılık olarak ben böyle çok aşırı bir fark görmüyorum şu an. Mesela uzaktan da bakıyorum kendime. Ama çok böyle aşırı bir fark var diyemeyeceğim. Bence çok bir fark yok. Ama ben LYKD'ın da kapatıcılığını sevdim. Beaulis'in de kapatıcılığını sevdim. Ama dediğim gibi LYKD'dan nedense böyle aynı eşit derecede koymuş olmama rağmen çok fazla emildi gibi hissettim. O yüzden şöyle ufak bir nokta daha bırakacağım. Daha net anlamak adına. Bu arada bence Beaulis'in dağılması parmağınızda daha kolaydı LYKD'a göre. LYKD bence Beaulis'e göre bir tık daha zor dağılıyor diye düşünüyorum ben. Şöyle size yaklaşayım ve net bir şekilde görün. Bu taraf Beaulis, bu taraf ise LYKD. Siz baktığınızda nasıl görüyorsunuz? Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Hangisini tercih edersiniz siz olsanız. İkisi de Gratis'in markası bu arada ve fiyat performans olarak ben şahsen Beaulis'i tercih ederim. Çünkü Beaulis LYKD'a göre daha uygun fiyatlı. 30,5 gibi bir fiyata almıştım indirimden. LYKD'da ise 44 TL'ye aldım. Ve milim olarak da Beaulis daha fazla LYKD'dan. Çünkü Beaulis 9.5 milimken LYKD 5 milim sadece. Dediğim gibi Beaulis'in bence kullanılabilirlik açısından ve fiyat performans açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum LYKD'a göre. Bir de mesela kapatıcılık için şu an çok fazla sivilcem falan yok ama şurada ufak bir nokta var. Buraya bir Beaulis uygulayalım bakalım nasıl olacak. Bir de şimdi bunlar çok beyaz kaldı bana. Çünkü fondöten sürmedim. Yani evet, kapatıcılık konusunda hani böyle çok aşırı bir şey vaat etmiyor ama bence gözaltı kapatıcılığı için oldukça yeterli Beaulis. Beaulis'i seçiyorum. Peki şimdi diyeceksiniz ki çizgilere dolma olayı nasıl? Şimdi ben bu şeyi kapatacağım, videoyu durduracağım. Bir böyle bir 5-6 dakika bir bekleyeceğim. Bakacağım çizgilere dolmuş mu, doluyor mu, nasıl olacak? İlla bir pudra geçmemiz gerekiyor mu? Bunu test edeceğim. 5-6 dakika sonra görüşürüz. 5-6 dakika bekledim. Hatta daha da fazla beklemiş olabilirim arkadaşlar ve geldim. Şimdi inceleyecek olursak Beaulis'in göz kapağımda çizgiler oluşturduğunu fark ettim. Bakın şöyle göz kapağımı kapatınca siz de görebilirsiniz belki. Şu üst tarafta şurada çizgi oluşuyor. Çizgiler oluşturmuş yani. Ama LYKD'da bunu çok fazla görmedim. Yani evet LYKD'da da oluşmuş ama bu Beaulis kadar belirgin bir şekilde değil. Daha ince çizgiler oluşmuş. O yüzden LYKD'ın yapısı sanırım daha pudralı bir yapıya sahip LYKD Beaulis'e göre. Ama tabii ki hani göz altı, yani göz üstüne aslında kapatıcı çok fazla sürülmez. Ama ben dediğim gibi sürmeyi tercih ediyorum. Ama göz altında herhangi bir çizgilere dolma falan ben ikisinde de görmedim. İkisinde de herhangi bir göz altında çizgilere dolma yaşanmadı.
Bu konuda kesinlikle netiz. Zaten şey falan sürdüğünüz zaman, far falan sürdüğünüz zaman bu göz altına dolma işi olmayacak. Yani hani far sürdüğünüz zaman o zaten sabitlenmiş olacak ya da pudra sürdüğünüz zaman sabitlenmiş olacak. O yüzden onun herhangi bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. Gözaltı önemli olan. Gözaltı çizgilerime dolmamış. Onu fark ettim. Yani ben çünkü gözaltıma çok fazla pudra sürmeyi sevmiyorum. Çok fazla kurutuyor çünkü gözaltını. O yüzden ikisini de sevdim. Gözaltında herhangi bir doluluk yaşanmadı ikisi için de. Hangisini alırdın derseniz de arkadaşlar ben kesinlikle Beaulis'i tercih ederdim. Çünkü dediğim gibi hem daha uygun fiyatlı hem daha fazla ürün var içinde ve yapı olarak daha pembe alt tonlu olduğu için bana daha uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben kapatıcılık açısından da Beaulis'i tercih ederim. Çünkü ikisinin de kapatıcılığının aynı olduğunu düşünüyorum baktığım zaman. Beaulis'in de LYKD'ın da orta kapatıcılığa sahip ürünler bence. Günlük kullanım için ikisi de oldukça uygun. Şimdi hemen bu kapatıcıları silip LA Colors'ı ve Wet n Wild'ı karşılaştıracağız arkadaşlar. Hemen gözaltımı silip geliyorum. Şimdi gözaltlarımı sildim ve nemlendirici sürdüm arkadaşlar. Gözaltım o nemlendirici birazcık emerken bu kullanacağımız, deneyeceğimiz fondötenler nereden çıktı kapatıcılar hakkında konuşalım istiyorum. Birisi bahsettiğim gibi bu Wet n Wild'ın Photo Focus kapatıcısı. Corrector, Concealer and Corrector olarak geçiyor. Dediğim gibi ben bunu çok fazla kullandım, çok fazla bitirdim bu üründen. Bununla alakalı o yüzden çok iyi yorumlarım, çok net yorumlarım var ve size kesinlikle bu yorumlarımdan bahsedeceğim. Diğeri ise bu yeni aldığım. Bunu dün satın aldım. Hatta bu LA Colors'ın Conceal It Cover and Correct Concealer'ı. Şekilde. Dış kabı. Bunun milim olarak 12 gram yazıyor. Yani 12 milim. Bu ise 8.5 milim arkadaşlar. Evet, bu LA Colors'ın kapatıcısı daha fazla yoğunluk olarak Wet n Wild'ın kapatıcısından daha büyük. Fiyat olarak baktığımızda ise bunun şu anki fiyatı 30 TL gibi bir fiyatı vardı. Bunun da şu anki fiyatı 44 TL miydi? 40 küsürdü. Hemen bir kontrol edeyim. 44 TL, evet. Bunun fiyatı 44 TL, bunun fiyatı ise 30 TL. Yani baktığınız zaman ürün performans açısından tabii ki bununki daha iyi aslında. Çünkü gramajı daha fazla, fiyat açısından daha iyi. Ama şimdi ikisini de deneyeceğiz ve karşılaştıracağız. Yani önemli olan aslında kullanılabilirliği fiyatından ziyade. Bu gözüme Wet n Wild'ı, bu gözüme ise LA Colors'ı sürüyorum. Çünkü zaten güzelce nemlendirdim gözaltımı. İkisini de eşit bir şekilde nemlendirdim bu arada. Bu Wet n Wild'ın aplikatörü arkadaşlar. LA Colors'ın aplikatörü ise şu şekilde fırçalı bir yapısı var. Şimdi sağ kolumu bu ikisini deneyeceğim. Fırçasına geldi. Bu LA Colors'ın kapatıcısı.
Bu ise Wet n Wild Photo Focus. Şimdi baktığınız zaman zaten direkt alt tonlarından anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu daha pembe alt tonlu LA Colors, daha pembe alt tonlu bir kapatıcı iken bu Wet n Wild biraz daha sarı alt tonlu bir kapatıcı. Bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Sürümüne bakalım. Sürümü nasıl? Şu an böyle Wet n Wild'ı dağıttım. Diğer parmağımla da LA Colors'ı dağıtıyorum. Bu arada sürüm açısından bence ikisi de oldukça yumuşak ve oldukça kolay dağıldığını düşünüyorum ikisini de. Ama dediğim gibi bu daha pembe alt tonlu, bu ise daha sarı alt tonlu. Yani bu Wet n Wild'ın aslında Light Ivory rengi ve en açık rengi Fair sanırım. Bu Light Ivory ondan bir tık daha koyusu. Belki Fair'ı bu daha LA Colors'la daha iyi olabilir. Çünkü LA Colors'ın rengi Fair. Belki onunla daha iyi bir şekilde match olabilir. Ama ben bunu kullandığım için bunu satın alıyordum. Zaten bayağıdır da kullanıyorum. Yani kullandığım bir ürün olduğu için elimde. Siz daha pembe alt tonluysanız LA Colors'ı tercih edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi Wet n Wild'ın Fair olanı tercih edebilirsiniz. Şimdi bir de göz altımıza deneyelim istiyorum. Şimdi hazırsanız LA Colors'ı denemeye başlıyoruz. Yani şimdi bu fırçalı yapısından dolayı ben çok fazla kullanışlı olduğunu düşünmüyorum ve çok fazla hijyenik olduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ben bu tarz aplikatörlere alışığım ve bunların böyle bu şekilde olması daha çok hoşuma gidiyor. Bu fırçalı yapıyı çok sevmiyorum. Çünkü yani ürünü evet sıktığım zaman burada kalıyor. Hani daha sonrasında çok fazla sıkabiliyorum ve ürün boş yere gitmiş oluyor. O yüzden o tarz aplikatörlerden çok hoşlanmıyorum. Ama yine de bir deneyelim bakalım. Bayağı da sürmüşüm. Şu an çok beyaz duruyor olabilirim bu arada. Yani çok fazla beyaz bu senin renk tonun değil diyecek olabilirsiniz. Ama kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Çünkü ben herhangi bir fondöten falan sürmedim. Yüzümdeki rengi eşitlemedim. O yüzden bu kadar beyaz görüyorsunuz. Dağıttığım zaman bu kadar beyaz gözükmüyor zaten siz de fark ettiyseniz. Ve renge oturduğu zaman bu kadar beyaz durmuyor. Diğerleri çünkü oksitlenme yapıyor ve bana daha koyu geliyor. Ben de açıkçası gözaltımın çok koyu olmasını sevmiyorum. Daha aydınlık olmasını sevdiğim için bu tarz renklerin bana daha uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü denedim daha önce. Wet n Wild'ın başka bir koyu, bir tık daha koyu olan bir rengini denedim. Ve ondan kesinlikle ama kesinlikle memnun kalmadım. Çünkü benim rengim değildi. Bakın bu nasıl da hemen bütünleşti cildimle. Yani olması gereken bu aslında. Böyle aydınlık bir göz altına sahip olmak önemli. Şimdi LA Colors'ı kullandık. Ve ben sürümü konusunda herhangi bir zorluk yaşamadım. Hemen yayıldı ve hemen emildi zaten. Bu konuda herhangi bir sıkıntı olmadı. Şimdi Wet n Wild'ı sürelim ve ona bakalım. Ben şu şekilde sürüyorum. Önce birazcık bir tık buraya sürüyorum. Daha sonrasında ise tekrar içine batırmadan kalanını da şu şekilde gözümün kenarına sürüyorum. Ve yüzük parmağımla dağıtmaya başlıyorum şu şekilde.
Ve böyle kalanı da şöyle göz kapağıma yedirmeyi seviyorum açıkçası ben. Burası Wet n Wild, burası ise LA Colors. Şimdi yorumlarımı hemen yapıyorum arkadaşlar. Evet, LA Colors'ın rengi bir tık daha açık oldu. Wet n Wild bu noktada benim ten rengimle daha iyi uyuştu. Ama şöyle bir durum söz konusu ki bana Wet n Wild daha kapatıcı gibi geldi. Ciltle bütünleşmesi olsun, emilimi olsun daha kapatıcı duruyor. Ve sanırım LA Colors biraz daha göz çizgilerine dolmaya meyilli bu arada. Çünkü şimdiden bile göz çizgilerime biraz böyle dolmaya başlamış. Onu fark ettim. Göz çizgilerime şimdiden dolmaya başladı. Yani 5 dakika beklememe hiç gerek kalmadan gerçekten LA Colors göz çizgilerime dolmaya başladı. Evet, Wet n Wild da doluyor ama LA Colors bence daha fazla dolduğunu hissettim ben. Bir pudrayla geçmek, bir sabitlemek gerekiyor. Zaten sürdüğümde de çok fazla pudralı gelmedi bana yapısı. Göz altım, göz çizgilerime de bence biraz dolmaya başladı. Şu şekilde görüyor musunuz bilmiyorum ama ben göz çizgilerime de dolmaya başladığını düşünüyorum açıkçası. Evet, Wet n Wild da doluyor ama ben LA Colors daha fazla doldu gibi hissettim sanki. Zaten Wet n Wild uzun süredir kullandığım için şu an onun hakkındaki yorumlarımı gayet net bir şekilde yapacağım sizlere. Wet n Wild evet arkadaşlar çizgilere doluyor. O yüzden bir pudrayla sabitlemeniz gerekiyor. Göz altında veya göz üstünde kesinlikle bir pudra kullanmanız gerekiyor. Çünkü yapısı çok pudralı bir yapıya sahip değil. O yüzden dediğim gibi ikisi için de pudra gerekiyor bence. LA Colors için de Wet n Wild için de. Ama kapatıcılık açısından hangisi iyi derseniz bu ikisi arasında ben kesinlikle Wet n Wild'ın kapatıcılığını daha çok sevdim. Ama yani ikisinin kapatıcılığı da aynı gibi duruyor. Ama tercih edecek olsam dediğim gibi Wet n Wild tercih ederim. Ama fiyat açısından, uygunluk açısından da tabii ki LA Colors'ın fondöteni daha uygun fiyatlı. Ama çok fazla böyle bir cakey cakey yapısı da olmadı LA Colors'ın. Daha böyle yumuşak yumuşak da duruyor. O konuda da gerçekten sevdim. Tabii ki ikisini de kullanacağım, yani günlük hayatımda sonuçta aldım bunları. Kullanacağım ama diyecek olursanız ki bana bu kullandığın 4 tane kapatıcının içerisinde en çok hangisini sevdin diyecek olursanız da arkadaşlar bu 4 kapatıcının içerisinden ben açıkçası en çok Beaulis'i sevdim. En çok Beaulis'i satın alırım. Beaulis'i tercih ederim. Yani fiyat açısından da oldukça uygun fiyatlı, 30 TL'ye bir kapatıcı alıyorsunuz. Gerçekten güzel bence fiyat açısından da. Daha sonrasında ise LYKD'ı tercih ederim. Çünkü bu da diğerleri göz kapağı, göz çizgime, gözaltı çizgilerime dolarken bu dolmadı. Birazcık daha pudralı bir yapısı var. Sonra Wet n Wild belki, sonra belki LA Colors. O ikisi arasında çok böyle fazla bir ayrım farkı olduğunu düşünmüyorum açıkçası kapatıcı açısından da. Bunların hepsinin kapatıcılığı da bu arada orta kapatıcı arkadaşlar. Hiçbirisi birbirinden daha fazla kapatıcı olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası yani. Çünkü günlük kullanımda hepsinin kapatıcılığı aynı olacaktır. Kapatıcılık açısından bakmanızı çok tavsiye etmem.
Ama dediğim gibi göz çizgilerine dolmak açısından olsun. Beaulis Close It. Bunu zaten gün sonuna kadar da kullandığım için herhangi bir böyle bir doluluk, çizgilere dolma gibi bir problem yaşamıyorum. Zaten yılların kapatıcısı aslında. Yıllardır kullanan ve memnun kalan insanlar var. O yüzden bence bu Beaulis Close It'i tercih edebilirsiniz. Yani LYKD'da övenler de çok fazla var aslında ben gördüğümde Instagram'da. Ama dediğim gibi fiyat performans açısından bence Beaulis LYKD'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizin de bu kapatıcılarla ya da daha uygun fiyatlı kapatıcılarla alakalı yorumlarınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Çok ama çok mutlu olurum. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Hoşçakalın.